Su ver!
Geliyor mu?
Geliyor.
Yanaştı. Çocuğu yaptı, iyi oldu.
Su. Ver. Bırak bırak.
Senin buradan yapacağın bir şey değil.
Tamam tamam.
Efendim abi. İyi vallahi çatıda dolaşıyoruz ya. He. Yok yok yok. Yok.
Teftişimizi yaptık.
8057 müsaadenle meydan dinliyorum. Eğitim Mahallesi postane karşısı 5S üst tarafı olarak bildiriliyor. İkamet yangını konusu geliyor bölgeden. Bölgeye geçelim.
Burası. Burası mı? Aynen.
Yok mu?
Yok.
Yamuk olduğu için. Hayır, balyoz da ne? Balyoz iki tane.
Çabuk çabuk. Aynen. Şu da şu. Solda mı dediniz bir şey var?
Evet, hemen.
Orada balkon var şurada. Hemen şurada.
Eğer gelebilecek gibiysen bir şey yap.
Evde kimse yok ki, tatilde yok.
Gelmezler ya.
Bütün camları açtı.
Bu sırtlık arızalı, bilginiz olsun. Grupta yine konuşuruz.
Yanan yok. Çıkmış böyle.
Evet, buzdolabı. Bir de dolabı.
Mutfaktan yani.
Mutfak mutfak.
Ocak
Şunları değil bak şuradaki.
Aynen. Şu, da şu. Solda mı dediniz bir şey var?
Evet hemen. Solda balkon var şurada. Hemen şurada.
Ha,
İlk kapı.
Eğer gelebilecek gibiysen bir şey yap.
Evde kimse yok ki, tatilde yok.
Gelmezler ya.
<laughs>